Cenab-ı Hak bize dedi ki, eğer ki hayatı ve bu gerçekliğini kabul etmiyorsanız, o zaman din gününe giden süreci siz durdurun bakalım. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ. Şayet ben hesap vermeyeceğim, ben din günü ilahi huzura çıkıp hayatımın hesabını yaratan Rabbime vermeyeceğim, yok böyle bir şey diyorsan, sürecin tıkır tıkır işleyen, an be an ilerleyen yanını sen kendi açından durdur bakalım. Diyor ki durdurdum, ne yaptın? Gerdirdim biraz diyor. Gerdirince bir şey olmuyor. Zaman işlemeye devam ediyor. Görüntüde bir şeyleri daha genç gibi göstermek. Spora başladım diyor. Spora başlamak da din gününe doğru giden süreci durdurmuyor. Hatta bazen sporun ortasından götürüyorlar. Doktor diyor ki ya fazla koşmuş, ecel burada gelip almış götürmüş. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki eğer hesap vermeyecekseniz, din günü Allah'ın huzuruna hesaba çıkmayacaksanız, ki çoğunuz böyle bir hayat yaşıyorsunuz, o zaman terci'ûneha in kuntum sadiqin. Eğer doğruysanız, bunda adam akıllı, iddianızda sahici, gerçekçiyseniz, o zaman bu süreci geri tersine döndürün. O vefat eden arkadaşını geri getir bakalım. Senin canından bir parçaydı, eşindi, dostundu, aileden en çok sevdiğindi, babandı, atandı. Terci'ûneha in kuntum sadiqin. Seninle aynı kanı, aynı geni taşıyan, aynı soydan geldiğin insanlar teker teker hayattan ayrılıyorlar. Sen apayrı hangi özelliğinle bu süreci tıkayacak, bu sürece maruz kalmayacağını iddia edebileceksin? Terci'ûneha. Geri döndürün o zaman. Mâliki yevmiddin bizim gerçeğimiz, bizim hayatımızın gerçeği, varlığımızın gerçeği. Doğduk, yaşıyoruz ve ölüp din gününe çıkacağız. Bir tane istisnamız yok. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ. Din günü o neticeye ebrar, iyiler cennete, kötüler cehenneme varacaklar. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Kimse gaip olamaz. Gaib ne demek? Yok demek. Öğretmen okudu mu Ahmet, Mehmet olmayana gaip derlerdi. Gaib. Bugün gelmemiş. Ama din gününde gaip yok. Hocam o bugün gelmemiş diye bir kimse yok. La feyevme izin la tehfâ minkum khâfiye. Cenab-ı Hak o gün sizden hiç kimse geri kalamaz, saklı kalamaz. O güne çıkmaktan tenhada bir yerde kendisini gizli tutamaz. وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا. Hepimiz çıkacağız. وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا. Huzurda bulunacağız. Bunu hayatında ne kadar görünür, şuurunda ne kadar hissedilir kılabilirsek, kılabilenler hayatlarını mazbut yaşayan, doğru yaşayan kimselerdir. Ama din günü deyince, din günü de nedir ya diye bunu son bir haftada hiç düşünmediğini, son bir ayda hiç aklına getirmediğini, hatta kimisi belki son bir senede hiç din günü meselesini kendi içinde muhasebe etmediğini düşünüyorsak o kadar ziyandayız demektir. Ve o kadar gafletteyiz demektir. Akletmekten uzaklaşmışız demektir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, el-keyyisu, akleden kimse, men dâne nefsehu, kendisini gözden geçiren kimsedir. Muhasebeye hazırlayan kimsedir. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ, ve ölüm sonrası için hazırlık yapan kimsedir. Adam yolculukta olduğunun farkında, gideceği yere hazırlık yapıyor, makul davranıyor. Ama yolculukta olduğunun farkında değil, gideceği yerden hiç haberdar olmak istemiyor. Din gününe çıkan bu sürecin akıbetiyle hiç ilgilenmiyor. Sonuç ne olursa neyse o diyor. Olay tamamen buraya odaklamış. Burada neyse onu yaşamaya bağlamış, akıbetinin ne büyük bir tehlikeye gireceğine dair düşünceye bile içinde fırsat vermiyor. Bu en büyük gaflettir. Sonra gelip arkadaşının cenazesinin önünde musalla taşına bakarken gözleri dalıyor. İçinden bir ses ona, sen de olabilirdin diyor. Ama o bu düşüncelerden çabuk çıkmak istiyor. Arkadaşı biraz dikkatsiz sürücüydü de ondan oldu diye düşünüyor. Ben o kadar dikkatsiz değilim. O kemeri bağlamazdı, ondan oldu diye düşünüyor. Bir bahanesini bulup onun ölümünün onun hak ettiği bir yanlışlıktan olduğunu, bizim o duruma düşmeyeceğimizi varsayıp böyle bir gönüllü yanılsamayla o yakın tehdidini hissettiğimiz, ölümün korkusunu yakın, bu kadar yakın hissettiğimiz facianın kenarından teğet olarak kurtuluyoruz. Hayatın içerisine yine kendimizi bırakıyoruz. Namaz da kılmıyorsak eğer, huzurda Cenab-ı Hakk'a din gününü yeniden yeniden ikrar edip dile getirmiyorsak eğer, gaflet bizde yerleşik bir hal alıyor. Ta ki o ölüm bizim kapımızı çalıncaya, sonra bizim musalladan oradaki insanlara ne büyük bir gaflet içerisindeler. Hasretle, pişmanlıkla bakacağımız Allah böyle bir güne koymasın. Oraya hazırlıklı gelmedinse, Hazırlıksız bile bile ölümü ve ölüm sonrası din gününü göz ardı ede ede ilerledinse, Cenab-ı Hak onların dilinden bize aktardı. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki, diyorlar ki وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ. Biz lafa dalanlarla, hayata dalanlarla birlikte dalardık. Çünkü kullu nefsin bima kesebet rahina. Her kişi yaptığının rehinesi. İlla ashabel yemin fi cennetin yetesâelûn. İyiler cennetlerde ve birbirlerine sorup soruşturdular. Anil mucrimin. Mücrimler hakkında. Dediler ki mâ selekakum fi sakar. Bu azabın içerisine sizi düşüren şey neydi? Mâ selekakum fi sakar. Galu, cevap verdiler. Şimdi hazırlıksız din gününü göz ardı ede ede ölenlerin dilinden canlı yayında dinliyoruz. Allah Azze ve Celle haber veriyor. وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ. Sana onun gibi bir haber veren bulamazsın. En doğrusunu canlı canlı, sahici ve gerçekçi. Biz öteye gitmişlerin dilinden kerpetenle bir kelime söküp alamayız. Ama Cenab-ı Hak bize aktardı. Onlara sordular, مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرٍ. Sizi bu azaba düşüren şey neydi? قَالُوا, dediler ki, لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz musallilerden, yani namaz kılanlardan değildik. En belirgin alamet bu. Çünkü namaz bu okuduğumuz bütün bilinci kişiye her vakit yükleyen, onu saat gibi her vakit yeniden kuran. Buna ihtiyacımız var. Sonra neden benden adam olmuyor deme. Niçin harama hala el uzatıyorum? Niçin hala harama göz uzatıyorum? Niçin hala öfkeme, gazabıma, şehvetime, hırsıma, hasedime malik olamıyorum? Din gününün korkusu kurulmadığı için, içinde ilahi huzurda bu endişeyi sürekli yenilemediğin için kendini sorumsuz hissetmeye başlıyorsun. Hesap vermeyeceğin ucu açık bir süreçte her yaptığın yanına kalacak vehmiyle yaşıyorsun demektir. Korku insanı zapt eder. Efendim korkuyla mı adam edeceğiz? Biz okullarda bile korkuyu bıraktık, cezayı bıraktık, ödülle götürüyoruz bu işi.
Yanlış yapmışsınız. İnsan varlığını yaratan Allah Azze ve Celle'dir ve insan ödül kadar ceza ile de yola gelir. O yüzden ben bu işi korkusuz yapıyorum. Bizim yolumuzda korku yok, bizim Allah'ımız. Biz kitapta da o korkuyla ilgili ayetlerin hakkından geldik, mealde bir yoluna koyduk diyen bir anlayış Allah Azze ve Celle'yi, yegane ilahı olduğu gibi değil, kendi hayalinde gördüğü kendi tanrısını, batıl olmayan bir tanrı kendi elleriyle oluşturuyor. Cehennemdekiler dediler ki biz namaz kılmazdık. Bizim dünyadaki karşılığımız buydu. Lem neku minel musallin ve kunna nahudu ma'al haidin ve biz dalardık. Hayatın içerisine, olaylara, sözlere dalıp orada yaşadık. Hayata kuş bakışı bakmadık. Başka? Ve kunna nukezzibu biyevmiddin. Ve biz din gününü inkar ederdik. Din gününü yalanlardık. Bunlar da iki türlüdür. Bir doğrudan diliyle yalanlar, yok öyle bir şey der. Bir de diliyle yalanlamaz ama hayatı baktığınız zaman hiç din gününü gerçeğe alan, sahici, ciddi ele alan bir görünümde değildir. Ha var ha yok gibi davranır. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.